Allah aşkına.
Adama Barbarossa diyorsan adı ne olabilir?
Mehmet.
Gülben'in adı ne?
Gülben.
Bravo, doğru cevap. Şimdi Barbarossa dediğimiz zaman Barbarossa'nın adı ne olabilir?
Gülben.
Ne kadar eğlendim görüyor musunuz? Gülben mi diye <laughs> o kadar eğleniyorum ki kendi kendime.
O zaman derim kas.
Ooo, ikiliyi kes Jirox.
Danka dönüşecek eksiğiniz flex. O zaman
Oğlum ben de varım lan burada, çok mutlu oldum lan.
Şu ekiple bir Rivals ya.
Agalar.
Oo!
Sapık mısın lan sen?
Niye bu kadar uzak buraya?
Az kalmış ya.
altmış mil kaldı da yani adam da yayında bekletiyoruz amına koyayım değnek gibi.
Yok lan, bir şey olmaz.
Az kaldı ağzına ya. Sıkıntı yok.
Abi, ne oldu lan?
Abi sakın frene basma.
Ya abi orası collision varmış.
Arkadan Azrail geliyor. Hayırdır?
Azrail geliyor değil mi ama? Kafamı kesiyor amına koyayım şeyle, tırpanla.
Sen ne güzel tweet atıyorsun lan öyle.
Bak üç saniye geç düştü ama iyi düştü.
Bana da bana da dileyli geldi.
Are you? Can you give me a sign if you are here? Do something. Are you friendly? Are you friendly? Geldi. Lan! Oo. Yaklaşma yaklaşma demeye kalmadı ya. Biliyordum var ya, hissettim.
Gözleri renkli. Evet.
Sakalı da onun kadar uzun. Konuşuyor da. Konuşuyor evet. Evet. Beyler! Bu orospu çocuğu elraen özentisi. Senin ananı avradını sikeyim. Ulan orospu çocuğu elraen'e benzemem mi? Böyle bir şey mi var lan? Ya böyle bir şey mümkün olabilir mi? Amını zihnini sikeyim senin ben. Gerçekten kafana sokayım ya.
En sevmediğiniz, en beğenmediğiniz, en leş gibi bulduğunuz tabak hangisi şeklinde sorduk. İzleyicilerimiz iki kişi arasında kaldı. Biri Hakkı'ydı, öbürü Harun'du.
Nasıl ya? Ben birinci...
Dur dur. Müzik bozuldu.
Sakın burada.
Gerçekten şokum. Şu anda şok oldum.
Bir şey diyeceğim, yanlışlık olabilir.
Bir yanlışlık yok.
Az önce Mich Az önce Michel aradı beni, yıldız vermeye geliyor.
Michel değil o, Michel'in salak.
Michel işte lastik adam aradı beni.
Seni otosanayiden aramışlar. Neyse konumuz bu değil Hakkı Bey, ben şu anda jüriyim. Biraz terbiye ya.
Sen vurdun bana.
Ya o kim Alper?
Aptal aptal.
Ay ben seni kafanı.
Tamam, Ghost olmuş olman lazım.
Evet.
Şu an girebilirim. Hah. O nasıl park lan?
araba-
Ha.
Yırta yırta geçiyor şu anda ya.
Ya çok güzel park yeriymiş bu arada, muazzam.
A T S'nin parkları harbi zor ya.
nereye gidiyor?
Size niye zor olanı verdi onu anlamadım bu arada.
Burcay çıktı gidiyor, vazgeçti oğlum. <laughs> Tekrar yola çıktı gidiyor Burcay.
Biri güm diye vurdu.
First half as
Kanka.
Lan bu ticin arkamızda amına koyayım. <laughs> Bu ticinle kapışıyoruz lan. Oğlum geliyor lan. Recep bassana amına koyayım. Kanka ölürüz ha. Recep ölürüz ha. Recep yapma harbi. Abi.
Oğlum siz ne yaşamışsınız?
Evet.
Bak ben burada yanına çekiyorum. Oğlum manyak mısınız siz diyorum.
Abi yanlar.
Hasta mısınız?
Yola bak amına koyayım. Kanka tamam yarra yiyeceğiz.
Bak burada önümü kırdılar.
Tamam yarra kanka tamam yarra yola bak.
Bak bak nasıl yaklaşıyor.
Yola bak amına koyayım. Kanka tamam yarra yiyeceğiz.
Çok iyi video.
Bir hayalim var Mito'yla. Bir yandan radyo kafası yapıyoruz. Ortada da bunlar dönüyor. <laughs> Ne izlenir ama. Tamam yeter artık.
Kim kazandı amını sikeyim ya? Oğlum ne oldu en son kim öldü?
Amına koydumun çaresi. Bütün takımı öldürdün ya.
Çağrı öldürdü hepimizi.
Niye öldürdün hemen bizi kanka?
Ulan ben-
Ya, Çağrı, kafanı sikeyim kardeşim.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ama bir şey söyle.
Hayır hayır güzel olacak.
Önce randomları hazırlayın sonra piporanları
Lan buraya oğlum buraya ya. Bu nasıl yaptı oğlum? Ya kanka bu olmadı ya.
Kabul et, kabul et, kabul et.
Oğlum, bu Olmadı ya.
Select, select, select.
güzel, güzel. Kanka böyle bir şey mi var?
Select, select. Anlamam ben anlamam select. Select.
Oğlum harbi rakun oldu lan.
Harbi rakun oldu ananı sikeyim.
Ben bunu saymam ama. Bu ne ya?
On numara kanka, hayır böyle bir şey yok.
Kemal saçlardan
Kabul etmem.
Sıçarım senin ağzına. Ne sakıncası olabilir lan benim için?
Oğlum babasıyla dedi.
Manyak manyak konuşmayın.
Tamam kanka.
Ne sakıncası olabilir? Gidelim hadi sür. Sür elim ayağım titredi.
Oğlu varmış abi.
Oğlu babasıylaymış ama sıkıntı yok.
Babasıylaymış neyin sakıncası olabilir?
He,
Bir daha sakın. Sakın lan sikerim. Sakın bana sakıncası. Ne sakıncası olabilir?
Salak yemin ederim geri zekalı.
Vallahi mı lan ben?
Aralarda da ım, çok lezzetli yemek sepeti dersen elli T L bakiye arttırırsın. Haberin olsun. on beş saniye.
Vallahi mı lan ben?
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Ağzına
Al hepsini, al hepsini. on dokuz, yirmi iki, yirmi iki.
At ağzına, at ağzına Mete hepsini.
Hadi on beş saniye kaldı. elli üç saniye arttırdım. yirmi dokuz, otuz.
Ağzına Yapay size burada.
otuz, elli üç saniye arttırdım. elli üç saniye arttırdım. otuz beş. kırk.
İlişme sahnemiz sırasında enesini bana sürttü.
kırk bir, kırk iki, kırk üç, elli üç saniye yutmana gerek yok.
Yutmana gerek yok, at ağzına, at
Ağzına at, ağzına at hepsini ağzına at, at,
kırk yedi atman lazım, elli. At! Son saniyeler! Son saniye! At hepsini!
Bravo, bravo.
Çıkartma! Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Çıkartma, buraya gel. Vermem, vallahi vermem. Buraya gel otur. Buraya gel otur görelim.
Kusuyor mu, ne yapıyor?
Bir şeyler içmek ister misin?
Olur, sen ne içeceksin?
Viski doldurabilirim arzu edersen.
Arzu ederim. <laughs> Ne demek arzu edersen? <laughs> Viski. Hayatımızda viski mi gördük amına koyayım? Koysana celemi. <laughs> Abla. Koy koy viski koy, alkol bedava.
Ben alkol kullanmasam.
O zaman çay yapayım hemen.
Tamam, süper olur çay.
Tamam.
Ata!
Yapıyorum. Bütün
Ata!
Yolda kahve demiştim.
Ata!
Yapabil olabilir abi böyle şeyler. İlk videosu.
Hata. Böyle bir durumda, böyle bir durumda hayatın
Hani duyuruldu herhalde diye <laughs> yayında söylemiş bulundum.
Evet. Evet. Yani tek bir Allah'ın günü şaşırtmadığı için. <laughs> Ee, Kemal ben beni tek bir Allah'ın günü bile şaşırtmadığın için çok teşekkür ediyorum. Yarın duyuracaktım. Büyük bir habermiş gibi. Sağlık olsun, canın sağ olsun. Hiç önemli değil. Ee, Pazar günü beş kuruş vermem sırf bu hareketinden <laughs> dolayı. Normalde parayla gelecekti de. <laughs> Normalde parayla gelecekti kendisi ama işte. Boya
Geç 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 geç.
Ya Ebo.
Geç kalabalık yapmayalım.
Tamam hepsi geçti kanka, şimdi ne olacak?
Ya karakter sen gerizekalı mısın?
<laughs> Eray bok gibi.
Alkollü orospu çocuğu. Ya şöyle yapıyor. Bu ne amına koyayım ya?
Hadi. Hadi
Mert top gibi sekiyor amına koyayım.